Hem amatör hem de profesyonel olarak kaykay sporu ile ilgilenen gençlerimiz için avlu ikinci etaptan sonra Atatürk Parkı'nın içerisinde bin iki yüz elli metrekare alan üzerine kurulan Skate Park hizmete açıldı.
Sayın Yücel Başkanımızın gençlere vermiş olduğu sözden yola çıkarak Atatürk Parkı'nda Skate Park'ı tekrardan hayata geçirmek ve gençlerin daha rahat, güvenli bir şekilde kullanımlarını sağlamak amacıyla bir planlama yaptık. Hızlanma rampaları, mega quarter, quarter dönüş ve girişleri için rampalar, rolling, e, fun box dediğimiz kayma kutuları ve çubukları kullanıldı.
Atatürk Parkı'nı seviyorum ve böyle bir yer oldu, güzel. Hem eğlenebileceğimiz bir yer daha çıktı hem de zevkli.
Burası paten kayanlar için çok güvenli. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Arkadaşlarına beraber aynı müziği açıp beraber kaykay sürmek, beraber B M X sürmek, beraber paten sürmek daha keyifli oluyor.
Atatürk Parkı'nın kaykay pistindeyiz. Çocuklar burada güvenle paten, kaykay kayıyorlar, seviyorlar, zevk alıyorlar.
Emeği geçen herkese ve Yücel Hoca'ya çok teşekkür ederim.
Yücel Hoca'ya teşekkür ederiz.